Merhaba Ergün, öncelikle hoş geldin. Bugün influencer reklamları hakkında merak edilenlerden bahsedeceğiz. Influencer kimdir? Influencer reklamları nedir?
Merhaba Cemre, hoş bulduk. Influencer'dan kısaca bahsetmek gerekirse aslında müşterilerin satın alma kararını etkileyen, sosyal medyada paylaşım yapan, çok takipçili olan, kendine özgün bir kitlesi olan bir satış kanalı olarak düşünebiliriz. Bu satış kanalında birçok influencer bulunmakta. Bizim yine platformumuz içerisinde de çalıştığımız, anlaşmalı olduğumuz influencerlarımız aslında Hepsiburada üzerinden bizim kendi satıcılarımızın ürünlerini satmaya çalışan influencer olarak düşünebiliriz.
Peki influencer tarafında ilanların dikkat çekmesi için iş ortaklarımız neler yapmalı? Yani ipuçları aslında.
Tabii. Aslında biz panel olarak influencer'la iş ortağımız arasındaki bir köprüyü sağlamaya çalışıyoruz. Bu köprüyü sağlarken tabii ki de iş ortaklarımız influencer'ların ürünlerini nasıl satmasını istediği gibi anlatmasını bekliyoruz. Yani bir influencer'ın bu ürüne dikkat çekmesi için bir promosyonu var mı, bir kuponu var mı, bir sepet kampanyası var mı? Bunları belirtmeleri çok önemli oluyor. Yine ürünlerinin nitelik özelliklerini belirtmeleri çok önemli oluyor. Yani bu ürün tişört mü, şort mu, pamuklu mu, yoksa kahve olarak örnek bakacak olursak kafeinli mi, kafeinsiz mi gibi birçok detayı vermelerini bekliyoruz. Panel üzerinde de aslında iş ortaklarımız girdiğinde ipucu alanlarını görüyor olacaklar. Ama en önemlilerini sıralamak gerekirse tabii ki de ürün bilgilerine girmeleri gerekiyor. Kampanyaların olması yine çok önemli oluyor. Bir de bizim son zamanlarda aslında yaptığımız geliştirmelerden bir tanesi esnek komisyon oranları. Bu esnek komisyon oranlarının da influencer'ın dikkat çekmesi için fazla verdiği durumlarda tabii ki de influencer'lar aslında bu ilanlara biraz daha etkileşim sağlıyor olacaklar diyebiliriz.
Biraz da o zaman finansal tarafından bahsedelim. Komisyon oranlarından bahsettim, faturalandırma, bunlar için neler diyebiliriz?
Tabii burada aslında bizim daha demin de bahsettiğim gibi bir esnek komisyon oranı faydamız mevcut. Bu esnek komisyonda aslında iş ortaklarımız isterse %15 verebiliyorlar. İsterse gerçekten o ürün özelinde satış değil de o ürünü tanıtmak istedikleri aksiyonlar olabiliyor. Orada %50 komisyon verdiklerinde bunlara influencerlar daha çok etkileşim sağlıyorlar. Bu faturalaşma tarafında da bunlar aslında bizimle iş ortağımız arasında geçen bir mahsuplaşma süreciyle ilerliyor. Yaptığı satış kadar aslında influencer üzerinden gelen satış kadar olarak bunun altını çizmek isterim. Influencer'ın satmadığı ama o ilan üzerinden farklı bir ürüne gittiğinde bunları aslında kapsam dışında tutabiliriz gibi düşünebiliriz. Bu faturalaşmayı Hepsiburada ile iş ortağımız arasında mahsuplaşarak yapıyoruz diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için Ergün.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki röportajlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.